Gül kokusu akşamlarda dost hasreti yaşadık. Belki yeri geldi ayrılıklara ağladık ama kalbimizde yaşattığımız dostluğumuzu asla unutmadık. Tüm yüreği güzel dostlarımıza merhabalar diliyorum. Ben Ömer Hançeri. Hangi ana dilde anlatılırsa anlatılsın sevda, sevdanın adı eğer insansa, şu an yayınımızda olan, bizi dinleyen tüm yüreği güzel dostlara, dostluk adına sevgiler, saygılar sunuyorum. Dostluklar paylaşıldıkça çoğalabilir. İyi ki benim de siz gibi değerli dostlarım var. Zaman gelir yollarına kar yağar, etrafını hüzün bulutları sararsa, ne zaman bir dosta ihtiyaç duyarsan, dost bildiğim kadar buradayım. Güneşe bağlandı korkuyla önce insan, sonra ateşe, suya. Ay battı, su kurudu, gün bitti. Sevgi, kardeşlik, dostluklu sonsuz olan can dostuma. Acıların bir kum tanesi kadar küçük, mutlulukların nisan yağmuru kadar bol olsun. Hayatta bir kere ağlarsan, o da mutluluktan olsun dostum. Üç çeşit dost vardır. Birincisi gıda gibidir, her gün onu ararsın. İkincisi ilaç gibidir, bazen ihtiyaç duyduğunda ararsın. Üçüncüsü hastalık gibidir, o seni bulur. Hep zamana yenik düştük, esiri olduk anlamsız koşturmaların. Ama bir kez adını yüreğimize kazdığımız dostlarımızı hiçbir zaman unutmadık. Dostlarınla öyle yaşa ki düşman olduğunda hakkında söyleyecek sözleri olmasın. Düşmanlarınla öyle yaşa ki arkadaş olduğunda yüzün kızarmasın. Yürek umutlara gebe olduğundan beri arkadaşlıklar ayrılıklara yenik düşmedi. Yüreğimiz dar ağacındayken bile ölüme koşup arkadaşımızı sevmeyi bildik. Arkadaşlık ağlamaksa, yüreğindeki acıyı paylaşmaksa, üzüldüğünde sıcacık bir kucaksa ve arkadaşın için ateşe atılmaksa, dünya durana dek arkadaşımsın.
Duygular vardır anlatılmayan, sevgiler vardır kalplere sığmayan, dostluklar vardır hiçbir şekilde yıkılmayan, bazı insanlar vardır asla unutulmayan. Riya ile paranın padişahı değiliz biz, parçalanmış gönül hırkalarını yamar giyeriz biz. Arkadaşlarla ağlar, arkadaşlarla güleriz biz. Arkadaş vurulunca değil, unutulunca kahrından ölürmüş. Ben Ömer Hançeri. Biz arkadaşlarımızı kır çiçekleri gibi avucumuzda değil, kurşun yarası gibi yüreğimizde saklarız. Bu zamanda az dostun olsun daha iyi. Herkesle uzaktan hoşbeş edip geçmeli. Can gözünü açınca görüyor ki insan en büyük düşmanıymış en çok güvendiği. Dostluk çukurda biriken yağmur suyu değil ki güneş vurunca kurusun. Bizim dostluğumuz deniz misali, buharlaşsa da yağmur misali geri döner. İyi ki varsın. Sen gülerken yanındakiler de güler ama ağlarken yalnız ağlarsın. Onun için öyle bir ağaca yaslan ki asla yıkılmasın. Öyle bir dost edin ki seni asla bırakmasın. Kimsesiz zamanların yalnızlığında, aydınlık diyarların masalsı görüntülerinde, küçük bir çocuk yüreğinin annesine olan sevgisi değerinde dostluğun adıdır arkadaşlık. Sakın üzmesin seni karşılıksız sevgiler, bağrına taş basarsın, acılar bir gün diner. Giden gitsin aldırma, yangınlar da söner, sakın bakma arkana, krallar önde gider. Git rüzgar, dostuma onu nasıl sevdiğimi anlat. Mutluysa usulca gel yanıma, mutsuzsa dostun her zaman yanında diye fısılda kulağına. Unutmasın yüreğim daima onunla. Arkadaşını severken ölçülü sev, belki bir gün düşmanın olabilir. Dargın olduğun zaman da ölçülü ol ki bir gün arkadaş olursun, sonra yaptığına pişman olursun.
Baki dostluk adına nice dilekler vardır. Ölümün dahi ayrılık sayılmadığı gönüller vardır. Mesafeler araya set çekmişse ne çıkar? Sevgide birleşen yürekler vardır. Dostluklara mesken bu yürek aşklara değil, sevgilinin gözlerine değil, dostun sözlerine, selamına, merhabasına muhtaç bu yürek. Merhaba ey dost, bu gece de yürektesin. Fedakar olan insan gönülden sevendir. Yürekli olan insan kendini bilendir. Umutlu olan insan yaşamı sevendir. Unutmayan bir arkadaş ise uğrunda ölmeye değendir. Gülerken herkes eşlik eder, ya ağlarken? Başarılara herkes ortak olur, ya yenilgilere? Öyle bir dost edin ki kötü gün kapını çalınca kapıya seninle beraber baksın. Önümden gitme, seni izleyemeyebilirim. Arkamdan da gelme, yol göstermeyebilirim. Yanımda yürü ve yalnızca dostum kal. Dostlarımızdan şüphelenmek, onların ihanetinden çok daha utanç vericidir. Güller, laleler, bütün çiçekler solar. Çelik ve demir kırılır ama sağlam dostluk ne solar ne de kırılır. Başkalarına kendinden fazla değer verme, ya onu kaybedersin ya da kendini. Kimi vakit sönen hayat ateşimiz rüzgar gibi bir başkası tarafından körüklenerek alevlenir. Ve her birimiz bu ateşi tekrar canlandıran dostlarımıza en içten teşekkürlerimizi borçluyuz. Sen de en iyi ne varsa dostuna onu ver. Koyu bir çay deminde güler yüzlü, güvenli, merhametli, sıcakkanlı, samimi dostluğun adıdır Ömer Hançeri.
Bir dağ başı yalnızlığı yaşıyorum yeniden. Dağ başı yalnızlığı ölümden beter. Hiç kimse aramasa sormasa beni, tüm dostlarım, tüm dostlarım bir selam yazsa, bir selam yazsa yeter. Efendim hangi ana dilde anlatılırsa anlatılsın sevda, sevdanın adı eğer güzel yürekli insanların güzel yüreklerinde olmaksa, ben sizlerin yüreğinizde olduğum için kendimi çok şanslı görüyorum. İnanın sizler de hepiniz benim için çok değerlisiniz ve benim yüreğimdesiniz. Dostluklar, sevgiler, değerler paylaşıldıkça çoğalabilir. Yüreğinizdeki Ömer Hançeri sevgisine hiçbir zaman gölge düşürmeyin inşallah. Lütfen videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklerseniz, kanalımıza abone olup, abone olduktan sonra da zil işaretini bildirim almak adına işaretlerseniz ve videolarımızı sizlerle paylaştıklarımızı sizler de kendi dostlarınızla paylaşırsanız, belki çok diyeceksiniz ama bir de dostlarınızı sayfamıza davet ederseniz dostun dostundan isteyeceği daha fazla bir şey olmaz diye düşünüyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim dostumsunuz. Hoşça kalın, dostça kalın. Yüreğinizde hep güzel sevgi ve umutlarla kalın.